Merhaba arkadaşlar. Bugün de yine altıncı ünitemiz olan canlılar yani enerji dönüşümleri ve çevre bilimi ünitesinin dördüncü konusu olan madde döngülerini işleyeceğiz. Dünyada devamlı süren ve miktarı değişmeyen dört tane madde var. Aslında değişmeyen değil mi? Değişmesini istemediğimiz diyeyim. Bu döngüler sayesinde değişmiyorlar. Su, karbon, yani biz onu karbondioksit diye göreceğiz. Oksijen ve azot arkadaşlar. Biliyorsunuz havada yüzde yetmiş sekiz oranında azot bulunuyor. Şöyle yapalım. yüzde yirmi nokta dokuz oranında oksijen, yüzde yirmi birde denir. Karbon yüzde sıfır virgül sıfır üç oranında bulunuyor. Yine çok az miktarda da su var ama bu çok az miktarda su olmasına rağmen bütün hava olayları zaten bu su sayesinde gerçekleşiyor biliyorsunuz. Yani ne kadar diğerlerinin daha çok olduğunu oradan öngörebilirsiniz. Maddelerin canlı ve cansızlar arasındaki hareketine biz madde döngüsü adını veriyoruz. Yani bir canlıya, bir cansıza, bir canlıya, bir canlıya geçmesine madde döngüsü adını veriyoruz. Başlayalım madde döngülerine. İlk olarak su döngüsüyle başlayalım. Uzun uzun yazdırmak yerine burada şema halinde gösterip hem görsel hafızanızı hareketlendirmek hem de daha rahat anlamanızı sağlamak için böyle bir şema haline getirdim. Buraya havadaki, yani yukarıda olduğu için dikkat edin, havadaki su buharını yazdım. Burada yine yeraltı ve yeryüzü sularını yazdım. Çünkü yer altında içme suları, yeryüzünde de denizler, göller, nehirler gibi sular var. Onları yazdım. Bir tarafta üreticiler, diğer tarafta tüketiciler var. Yani bütün canlı ve cansız, cansız çevreler. Bu yukarıdaki ve aşağıdakiler canlı çevrelerde bunlar. Bunlar suya nasıl ulaşır, suyu nasıl verir, su bunlar arasında nasıl gider gelir, onları göreceğiz aslında. Tüketiciler mesela ne yapar? Ee, yeraltı ve yeryüzü sularından alıyoruz değil mi? Biz mesela nasıl alıyoruz? İçme yoluyla suyu alıyoruz. Burada mesela bunu gösterebiliriz. Yine bu tarafta üreticiler de alıyor, tüketiciler aldığı gibi. Üreticiler de nasıl alıyor? Emme yoluyla alıyor. Emerek topraktan ne yapıyorlar? Su ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Yine aynı zamanda boşaltımla da, boşaltım diyelim şu ikisine. Boşaltımla da yine ne yapabilirler? Toprağa geri verebilirler. Yine diyelim buradan yukarıya doğru çıkıyor. Sizce yeryüzünden nasıl yukarıya doğru su çıkar? Tabii ki de buharlaşma ile. Sonuçta ısı alıyor. Isıdan dolayı buharlaşıyor. Su, bu, su nasıl olarak? Su buharı olarak yukarıya çıkıyor ve yukarıda ne oluşturuyor? Bulut oluşturuyor. Yine aynı şekilde bu bulut da yağıyor değil mi? Yağışla, yani bu yağışın arasında illaki yağmur olarak değil, dolu, kar, onları da düşünebilirsiniz. Yağarak nereye geliyor tekrar? Toprağa geliyor. Yine aynı zamanda biz mesela diyelim besinlerin içerisinde bir sürü ne var aslında? Su var. Yani karpuzda mesela yüzde doksan yedisi su diyebiliyoruz. Karpuzu yediğimizde yine bu suyu yeme yoluyla tüketicilerin bünyesine geçirebiliyoruz. Üreticilerden tüketicilere de yine geçiyor. Tüketiciler de hatta birbirlerini yiyerek kendi aralarında su ihtiyacını karşılayabilirler. Yine aynı zamanda havaya da veriyor bu üreticiler ve tüketiciler. Nasıl veriyor arkadaşlar? Terleme yoluyla ve daha önceki derste öğrendiğimiz solunum ile veriyorlar değil mi? Solunum sonucu ne üretiliyordu? Karbon, e, karbondioksit ve su üretiliyordu. İşte o su da burada solunum sonucu havaya veriliyor. Tüketicilerde de yine aynı şekilde terleme ve solunum yoluyla havaya veriliyor diyebiliriz. Su döngüsü bu kadar. Tabii bu su döngüsü aynı bu anlattığım şekilde düzenli bir şekilde çalışmazsa bu sefer ne olur arkadaşlar? Kuraklık yaşanabilir değil mi? Ya da işte çok fazla olursa seller olur, işte afetler olabilir. Ya da işte canlılar çok fazla bulamadığı zaman canlı çeşitliliğinde bir azalma olabilir. Yani madde döngülerinin bu şekilde düzenli bir şekilde işleyip miktarının değişmemesi bizim için, yaşam için çok önemli. Buraya da böyle bir işaret yapalım. Gelelim karbon döngüsüne. Karbondioksit olarak göreceğiz. Yine havadaki, atmosferdeki ne yaptım? Karbondioksiti yaptım arkadaşlar. Karbondioksit burada. Aşağıya ne yaptım? Fosil yakıtları yaptım. Bildiğiniz gibi fosil yakıtlar neydi? Kömür, petrol, doğalgaz. Yine fosil yakıtlarımız. Bu fosil yakıtlarımız aslında temelinde ne var? Karbon var değil mi arkadaşlar? Karbondan oluşan gazlar bunlar. Bir tarafta yine üreticiler, bir tarafta tüketiciler. Aslında bu üreticiler, tüketiciler hiçbir zaman değişmeyecek arkadaşlar. Hepsinde olacak bütün döngülerde. Burada altta üsttekileri değiştirebiliriz tabii kendi kafamıza göre. Yani buraya toprak da yazabilirdik atıyorum ama yani fosil yakıtların olduğunu bilmeniz daha faydalı geldi bana. Burada da yine havadaki de diyebilirdik. Atmosferdeki de fark etmez. İkisini de görebileceğiniz için ikisini de göstermek istedim. Karbondioksit yani karbon döngüsüne başlayalım. Öncelikle şundan başlayalım. Bizim için önemli olan nokta bu çünkü. Bakın karbondioksiti tüketiciler alamıyor havadan ama kim alabiliyor? Üreticiler alabiliyor. Ne için alıyor bunu? Evet, fotosentez için alıyorlar değil mi? Fotosentez için karbondioksit alıyorlar ve yine havaya da verebilirler. Neyle? Solunum sayesinde verebilirler değil mi? Karbondioksit yine solunumla verilir. Yine tüketiciler de nasıl veriyor? Sadece solunumla veriyor. Üreticiden tüketiciye yine neyle geçiyor? Yemeğiyle geçiyor. Mesela neyden bahsetmiştik? Besinden bahsetmiştik değil mi? Neydi o? C altı H on iki O altı idi. Bakın dikkat edin. C var burada. Gördünüz mü? Yani bunu yediği zaman aslında yani besini yediği zaman tüketici üreticiden aldığı besini yediği zaman aslında karbon almış oluyor. Yani buradan oradan buraya geçiyor. Bir şey değişmiyor. Yine aynı şekilde tüketiciler ve üreticiler öldükten sonra yani ölüm diyelim buraya ya da canlı kalıntıları da diyebiliriz. Yine dışkılardan bahsedebiliriz. Öldükten sonra ayrıştırıcılar ne yapıyor onları? Fosil yakıtlara dönüştürüyor. Görüyorsunuz bak buradan da yine toprağa ölüm yoluyla geçiyor. Ha, burada boşaltım yoluyla geçer dedik sadece. Buraya da aslında yine ölümü de ekleyebiliriz. Yine ölerek de suyu ayrıştırıcılar ne yapar? Toprağa karıştırır bizim bünyemizdeki suyu.
Gelelim burada fosil yakıtlar dedik. Fosil yakıtlar karbondioksit nereye çıkaracak? Havaya çıkaracak. E nasıl çıkaracak arkadaşlar? Yanma yoluyla. Burasına dikkat edin. Çünkü fabrika bacalarından olsun, egzozdan olsun, yine orman yangınlarından olsun, yani kömürden olsun, neyi yakarsanız yakın sonuçta bir karbondioksit çıkışı olacak. O da nereye gidecek? Atmosfere gidecek. Yine burada ayrıştırıcıları unutmamak lazım. Tüketicileri söylediğim için ayrıştırıcılar hani tekrardan söylemiyorum. Solunum yaparlar diyoruz ya, işte o solunum yaparken C O iki veriyor dedik hani atmosfere. Ayrıştırıcılar da kendi yaptıkları solunumda yine onlar da solunum yapıyorlar değil mi? Solunum çünkü olmazsa yaşam olmaz demiştik. Onlar da yine atmosfere veriyorlar. Karbon döngüsü de e, eğer farklılaşırsa, yani istediğimiz gibi gitmezse neler olabilir? Çok fazla karbondioksitin artmasından sera etkisi olabilir mesela. Sera etkisi ne demek? Karbon arkadaşlar kendi özelliği ısıyı tutma özelliği vardır karbonda. Yani karbonlu e, bileşikler ne olabilir? C O iki olabilir. C H dört metan gazı olabilir. Karbon monoksit olabilir. C F C olabilir. Kloroflorokarbon. Bakın hepsinde ortak özelliği karbon olması. Karbon olan gazlar ne tutacak? Sıcaklığı tutacak, yani ısıyı tutacak. Isıyı tuttuğu için de sıcaklık ne yapmaya başlayacak? Artmaya başlayacak. Arttığı zaman da hani normal bir seraları bilirsiniz değil mi? Hani böyle e, zamansız besin <laughs> üretmek için kullanılan şeyler. Hani bu e, diyelim yazın üretilmesi gereken bir şeyin kışın üretilmesini sağlayan yapılar. İçerisinin ne olması lazım? Sıcak olması lazım. E, dünya da aynı bu şekilde büyük bir seraya dönüşebilir. Sera etkisi dediğimiz olayla. Ne, kimin sayesinde? Karbonun sayesinde olur. Karbon ısıyı tutar ve dünyayı ısıtır. Bu olabilir eğer karbondioksit atmosferde fazlalaşırsa. Ya da işte atmosferdeki karbondioksit azaldığını düşünelim. Bu sefer de ne yapamayacak? Üreticiler gerekli karbondioksiti bulamayacak. Gerekli fotosentezi yapamayacak. Fotosentezi az yaptıkları için de oksijeni fazla üretemeyecek. Yine de bir sıkıntı olmuş olacak. Bu da bizim için önemli. Devam ediyorum hemen. Oksijen döngüsüne bakalım. Şimdi oksijen döngüsünde de atmosferdeki O ikiyi yaptım buraya. Yine üretici tüketici aynı aynı devam ediyor. Ayrıştırıcılarımızı koydum bir de. Burada ayrıştırıcıları niye özellikle gösterdim tekrardan? Bakın burada hepsinin neye ihtiyacı var? O ikiye ihtiyacı var. Ne için? Solunum için O ikiye ihtiyaçları var. Solunum diye yazalım buraya. Yine aynı zamanda üretici, e, tüketiciler, pardon özür dilerim. Burada O iki nasıl gidiyor arkadaşlar? Solunumla değil. Burada O iki, burada solunumla, yani şurada solunumla gidecek. Burada ölümle gidecek arkadaşlar. Ölüm.
Ölüm. Çünkü üreticiler ve tüketiciler öldükten sonra içerisindeki O iki nereye karışacak? Ayrıştırıcılarla toprağa karışacak. Burada şurada bir solunumdan bahsedeceğiz. Çünkü onu ayrıyetten söyleyelim. Burada ikisinde solunumdan bahsedeceğiz. Çünkü atmosferdeki oksijeni kim alacak? Tüketiciler de alacak, üreticiler de alacak. Buradan da kim alacak? Ayrıştırıcı alacak. Yani solunum burada gösterelim. Üçünü de gösterelim. Bu ikisinde neyi gösterelim? Toprağa karıştığını. Yani tüketicilerle üreticiler nereye gidecek? Toprağa gidecek öldükten sonra. O ikiler nereye karışacak? Toprağa karışacak. Kimin sayesinde? Ayrıştırıcılar sayesinde. Gelelim burada üreticiden de tüketiciye geçebilir yine aynı şekilde yeme yoluyla. Çünkü besinin içerisinde yine C altı, H on iki, O altı var. O burada var. Oksijen nereye geçiyor? Tüketiciye geçiyor. Yine aynı zamanda en önemlisi burası fotosentez sayesinde üreticiden de nereye gidiyor? Havaya gidiyor. İşte bakın bu döngü de yine aynı şekilde devamlı devamlı sağlanması gereken bir döngü. Oksijen az olursa ne olur? Yaşam çok yavaşlar, durur, çok işimize yaramaz diyoruz arkadaşlar. Burayı unutmayın ölümle geldiğini. Burada yine solunum sonucu ayrıştırıcıların oksijen aldığını unutmayalım. Gelelim azot döngüsüne. En çok sorulan, en çok karıştırılan döngülerden biri aslında. Bakalım hemen bizim yaptığımız şemayla nasıl olacak? Atmosferde yine azot gazımız var. Üreticilerimiz, tüketici, tüketicilerimiz var. Burada baklagili koydum. Ayrıca bir üretici türünü koydum. Çünkü bununla ilgili bir şeyler söyleyeceğim. Burada toprağa koydum. Ne diyeceğim öncelikle? Havadaki azotu, azot bağlayıcı bakteriler hariç hiçbir canlı doğrudan kullanamaz. Şimdi havada azot gazı var. Yani N iki gazı var. Şimdi bu N iki gazı bizim işimize yaramıyor. Yani üreticilerin daha doğrusu işine yaramıyor. Bunu neye çevirmeleri lazım? Nitrata çevirmeleri lazım. Yani nitrata çevirmeleri gerektiğini zaten bilmenize gerek yok ama direkt kullanamadıklarını bilin, benim için yeterli. Yani üreticiler bakın tüketiciler de üreticiler de ne yapamıyor? Atmosferdeki azotu ok çıkarmıyoruz buraya. Alamıyorlar. Şimdi ama bu havadaki azot toprağa geçebilir mi? Geçebilir. Neyle geçer biliyor musunuz? Yıldırım. Burası önemli. Şimşek. Şimdi bu yıldırım şimşek sayesinde azot gazı büyük bir elektriksel kuvvetle karşı karşıya geliyor ve nitratlara dönüşebiliyor. Daha sonra da yağmur sayesinde suya karışıyor. Suya karışınca da nereye iniyor zaten? Toprağa iniyor. Bakın bu birincisi. İkincisi azot bağlayıcı bakterilerimiz var. Şimdi bu azot bağlayıcı bakteriler de ne yapıyor yine? Havadaki azotu alıyor, nitrit ve nitrata dönüştürüyor. Nereye gönderiyor yine? Toprağa karıştırıyor. Topraktan bunu kim alıyor? Özellikle arkadaşlar baklagillerin köklerinde bulunuyor bu azot bağlayıcı bakteriler. Baklagiller özellikle alıyor. Baklagiller bunu kullanıyor. Zaten biz baklagil yediğimizde dikkat edin azot ihtiyacımızı karşılıyoruz aslında değil mi? Protein çünkü. Protein dediğimizde aklımıza azot gelecek arkadaşlar.
Protein dediğimizde aklımıza azot gelecek. Çünkü protein içerisindeki en önemli bileşik, yani element nedir? Azottur. Bunu lütfen unutmayalım. Burada baklagiller bunu alıyor. Biz de bunu yedikten sonra yeme yoluyla vücudumuza geçiriyoruz. Biz hiçbir şekilde azotu kullanmıyoruz arkadaşlar. Yani kullanmıyoruz derken biz üretmiyoruz. Üreticiler üretiyor. Biz onları sadece tüketebiliyoruz. Yani tüketerek alıyoruz, yiyerek alıyoruz. Başka türlü alamıyoruz. Ölüm yoluyla ayrıştırıcılar sayesinde geri veriyoruz. Yine aynı şekilde bu ölümün yanında dışkıyı da söylemem lazım. Yine hayvanların da dışkıları yine toprakta ne yapıyor? Azot ayrıştırıcı bakteriler tarafından aslında yine nereye kazandırılıyor? Toprağa kazandırılıyor. Bu topraktan tabii ki üreticiler de alabilir bunu. Hani onda bir sıkıntı yok. Üreticiler de sonuçta ayrıştırılmış olan nitrata ve nitrite, nitrite dönüşmüş olan azotları ne yapacaklar? Alacaklar zaten. Hani bu yine topraktan e, alma yolu var. Ama özellikle kim alır diyoruz? Baklagiller alır diyoruz. Buna dikkat edin çünkü zaten azot bağlayıcı bakteriler kimin köklerinde bulunuyor? Baklagillerin köklerinde bulunuyor. Burası önemli genellikle. Ama işte bir ağaç alamaz mı diye bir soru çık- çıkmaz karşınıza gerçi ama çıkarsa da yine tabii ki de alır. Yani sadece baklagiller değil, onu unutmayın. Yine üreticilerden de ölüm yoluyla yine toprağa geçer. Bunda bir sıkıntı yok. Ya da baklagiller yine ölüm yoluyla toprağa geri kazandırır. Heh, topraktan nasıl atmosferdeki e, azot miktarını arttırırız? Topraktaki miktarda nasıl artar yine? Azot ayrıştırıcı bakteriler sayesinde. Bu azot ayrıştırıcı bakteriler yine bunu atmosferdeki e, azot gazı miktarını arttırır. Topraktan alır, atmosfere verir. Zaten işte atıyorum aşağıya doğruysa, yani bu atmosferdeki toprağa iniyorsa atmosferdeki miktar azalacak, topraktaki miktar artacak. Topraktan eğer atmosfere gidiyorsa topraktaki miktar azalacak, atmosferdeki miktar artacak. Yani böyle de sorular olabilir tabii. Havadaki işte atıyorum burada oksijen gazı miktarı azalmasının nedenleri nelerdir? Üreticilerin, tüketicilerin, ayrıştırıcıların kullanmasıdır mesela. Ya da işte atmosferdeki O iki miktarının artmasının sebebi nedir? Fotosentezdir. Çünkü fotosentez sonucu üretilen oksijen atmosfere verilir gibi bir ifade kullanılabilir, karşınıza çıkabilir. Yine burada havadaki azot bağlayıcı bakterilerin, bakteriler hariç hiçbir canlının doğrudan kullanamadığını unutmayın arkadaşlar. Lütfen, burası çok önemli. Çünkü kim kullanıyor? E, toprağa iniyor önce yıldırım, şimşek sayesinde özellikle ve azot bağlayıcı bakteriler sayesinde. Yani burada toprakta biriktikten sonra kim alıyor? Baklagiller alıyor ya da üreticiler alıyor diyebiliriz. Biz nasıl alıyoruz peki? Çok önemli. Besin zinciri sayesinde. Biz sadece besin zincirinin sayesinde alabiliyoruz. Bunu unutmayalım. Yine azot döngüsü azalırsa ne olur? Dedik ya burada protein diye. Protein miktarı azalır. Bizim bulabileceğimiz protein miktarı azalır. Azaldığı için de daha e, sağlıksız insanlar, hayvanlar yetişmeye başlar.
Peki bu azot bağlayıcı bakteriler ya da azot ayrıştırıcı bakteriler olmasa ne olacak? Özellikle de ayrıştırıcı olanlar olmasa bu sefer de ortalık çöp yığınına dönecek. Ortalıkta hep böyle e, ayrıştırıcılar olmadığı için bir sıkıntı olacak. E, yığın yığın pislikler olacak her yerde. Cesetler olacak ya da diyebilirsiniz arkadaşlar. Yani cesetler derken illa insan cesedinden bahsetmeyin. Yok hocam biz gider gömeriz arkadaşlarımızı, ailemizi ya da işte tanıdıklarımızı değil. Burada önemli olan nokta canlıları da düşünün yani. Hiçbir zaman doğada canlılar toprağın üstünde öylece kalmıyor değil mi? Bir müddet sonra ayrıştırıcılar onları yok ediyor. Bu önemli bir durum çünkü hani hiç ayrıştırıcı olmasaydı dünyada ölen sivrisinekler bile bir yıl sonra beş santimetrelik bir tabaka oluştururlardı yeryüzü üstünde yani. Bu önemli bir şey bizim için. Evet arkadaşlar, döngüleri de gördük. Bir sonraki dersimizde ozon tabakası, sera etkisi, küresel ısınma gibi konularla devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.